Ağalar, ağa adayları yerlerine aldı.
Sayın ağamla başlıyoruz. Sadece rakam soracağım. Sayın Başağım.
1000 YTL.
1000 YTL açılış yaptık. Kuvvetli bir alkış alalım.
Burada Mevlüt Ağa olmazsa bu yarışta ben eksik kalırım. Gelsin yarışacağım ondan. Buyursun gelsin ağa.
Nereden başladı? Evet Mevlüt abi. Duyamadım.
1,5.
Evet, bir alkış. Çok hızlı başladık. Çok hızlı başladık. Evet Mustafa abi.
550.
550, 1 550.
1750.
Veli abi 1750. Hadi çabuk kim? Nerede alkış? Bu kadar mı? Evet Erol abi.
1800.
1800 Erol abi. Amca çok iyi duruyor. Çok iyi duruyor değil mi? Bu işi götürecek. Onu öyle gösteriyor. Yakışır da değil mi? Ha, o konuda en ufak bir şüphemiz yok. Herkese yakışır değil mi? Bu 50'de kaldı.
1900.
Evet 1900. Yurttaş ailesi.
2.
Kadir abi 2.
2 milyar 100.
Evet 2 milyar 100 yaptık. Mustafa Kurtul 2 milyar 100.
2 milyar 200.
Ramazan abi 2 milyar 200.
Öncelikle değerli büyüklerimden özür dileyeceğim. Belki bir ilki yaptım. Yaşım genç ve adaylara göre biraz da küçüğümdür belki ama hani deriz ya biz bir ilki yapalım. Ben de bir ilki yaptım. Kusura bakmasın değerli büyüklerimden tekrar özür diliyorum ben böyle bir şeye kalkıştığım için. 2 milyar 300.
Nurettin kardeşime özellikle genç arkadaşlardan 2 milyar 300. Evet Ramazan abi.
2,5.
2,5.
2 milyar 600.
Kasım abi 2 600. Evet. Aa. Bak o kadar reklam yaptık. Beni yarı yolda bırakma. 2 600'de kaldık.
2 900.
Kimse sözlerinden yanlış anlamasın. Ağalık ayrıldı.
Hani bir alkış ya? Ağalık ayrıldı. Aldık. Mevlüt abi.
Mevlüt Ünal Kamberoğlu 3,5.
3,5'tan devam ediyoruz. Mustafa Özdemir.
550.
3.550. Burada çok tatlı bir rekabet var ha. Ona göre. Çaktırmıyorlar ama.
Sayın komşular, sayın ağa adaylarına ben büyük başarılar diliyorum. İnşallah seneye görüşmek üzere.
Evet abi sonsuz teşekkür ediyorum. Sonsuz teşekkür ediyorum. Sağ ol. Evet. Ali abi. Çalış sülalesi olarak yalnız kaldım. Hatırlatayım yani. Ayhan abi. Ayhan abi nerede Ayhan abi? El kaldırsın. İsmail amca. İsmail dayı o da burada. Bir el, Evet Mustafa abi.
3 milyar 600.
3600. Ramazan abi.
3650.
Güzel. Ve diğer Ramazan abi.
3 milyar 700.
İyi gidiyoruz. Geçen seneyi geçtik. Geçen seneyi geçtik. Daha artık tam yeme. Evet Mevlüt abi. 3750.
Mevlüt Ünal Kamberoğlu 4.
İşin açıkçası benim kafamdaki rakama geldi. Benim kafamdaki rakama geldi. Tamam. Bakalım. Şimdi gönüllüler ortaya çıkacak. Evet Mustafa abi. Buyur büyüğüm.
Şimdi ben orta kuşaktan bir hemşeriniz olarak <clears throat> şöyle bir şey duymuştum. Eskiden bir muhtarımız varmış. Gambergil'denmiş. 35 sene muhtarlık yapmış. Ben arkadaşlara diyorum ki ya bu işi alacaksınız götüreceksiniz ya da 40 sene bu işi bırakmam size. Aday arkadaşlar sonunu söylesinler. Bir dahaki sene de olmak üzere bu köye hizmet için 40 sene bu işe talibim.
Evet. Bir arttırma rakam aslında 4 milyar 100 dedi ama ben Mustafa abimin söylediği sözlerden şunu anladım. Son rakamı duyayım. En son. Verilebilecek, çekilmeyecek, ısrar edecek. Son rakamı duyayım, ben de ona göre rakamımı söyleyeyim. Mustafa abi bu işte tam kararlı. Kararlı mı? Evet, buyur Mustafa abi.
Ben çekiliyorum, ağalarımıza hayırlı günler diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ramazan abi sen de çekiliyor musun yoksa?
Ağalarımız bu tarafa seçildi. Bize yakıştı.